Merhaba çocuklar, Çamlıca T V ekranlarına hoş geldiniz. Çocuklarımızın Sesinden Hikayeler programımızın üçüncü bölümündeyiz. Ben dördüncü sınıf öğrencisi Ömer İnci. Şimdi hikaye zamanı. Büyük okyanusun derinliklerinde kocaman bir balık sürüsü yaşarmış. Balık sürüsündeki balıklar her gün bir sürü oyunlar oynar, okyanusun derinliklerini keşfederlermiş. Herkes birbiriyle çok iyi anlaşırmış aslında. Ama kimse balık Cupi'yle oynamazmış. Her oyunda diğer balıkları üzecek şeyler yaparmış. En kötü huyu da herkese lakap takmasıymış. Arkadaşlarıyla dalga geçer, bazen onları ağlatana kadar uğraşırmış. Arkadaşları Cupi'ye kaba ve kırıcı şakalar olduğunu söylese de o her zaman siz şakadan anlamıyorsunuz ve eğlenmeyi bilmiyorsunuz. Küçücük şaka yüzünden hemen kızıp küsüp ağlıyorsunuz diyormuş. Cupi kimseye ismiyle hitap etmiyor, herkese kendi bulduğu kırıcı lakaplarla sesleniyormuş. Burnu uzun arkadaşına Pinokyo, biraz tombiş arkadaşına yarım dünya, kısa olana Hobbit, çok zayıf olana kılçık, uzun olana sırık, çok gülene sırıtık, duygusal olup çığlık ağlayana sulu göz diyormuş. Herkese lakabıyla hitap ettiği için kimsenin ismini de bilmiyormuş. Cupi ne zaman biriyle arkadaş olmak istese konuşmanın bir yerinde yaptığı kırıcı şakalar yüzünden tartışma çıkar, balıklar Cupi'den uzaklaşırmış. Cupi çok komik olduğunu ama kimsenin şakalarını anlamadığını, bu yüzden hiç arkadaş olmadığını düşünüyormuş. Bir gün sürüdekiler Cupi'nin yaptığının yanlış olduğunu anlaması için bir çözüm bulmuşlar. Onlar da Cupi'ye lakap takacaklarmış. Cupi'nin lakabı oy birliğiyle kalpsiz olarak belirlenmiş. Şimdi sıra Cupi'ye gidip ona yeni lakabıyla hitap etmeye gelmiş. Tüm balıklar gün boyu "Selam kalpsiz, iyi günler kalpsiz, nasılsın kalpsiz" diyerek Cupi'yi her gördüklerinde ona layık olduğunu düşündükleri lakapla hitap etmişler. Cupi bu lakabı hiç sevmemiş ve itiraz etmiş. Ben kalpsiz değilim. Ben şimdiye kadar hiçbirinize zarar vermedim ki demiş. Arkadaşları cevap olarak demiş ki hayır kalpsiz Cupi, yanılıyorsun. Taktığın lakaplarla bizi çok üzdün ve bize çok zarar verdin. Kalbi olan biri diğer balıkların da kalbi olduğunu bilir ve kimsenin kalbini kırmaz. Demek ki sende kalp yok. Bu lakap tam sana göre demişler. Cupi çok üzülmüş. Onları ne kadar kırdığını yeni fark etmiş. Tüm arkadaşlarından özür dilemiş ve barışmışlar. Fakat Cupi herkese lakap takmaya devam etmiş. Ama bu kez kırıcı değil, tatlı lakaplar. Uzun burunlu arkadaşını yakından tanıdıkça onun ne kadar cömert olduğunu fark etmiş ve ona artık Cömertcan diyormuş.
Tombul olana cesurcan, kısa olana zekican, zayıf olana mutlucan, uzun olana tatlıcan, çok gülene nazikcan, ağlayana hassascan diyormuş. Bu lakaplara kimse itiraz etmemiş. Herkes lakabını çok sevmiş. Diğer balıklara sadece gözleriyle değil, kalbiyle bakmayı öğrenen Cupi, onların kalplerindeki iyilikleri daha net görüyormuş. Arkadaşları da artık Cupi'yi ve lakaplarını çok seviyor, ona pamuk kalpli Cupi diyorlarmış. Cupi ve arkadaşları güzel sözler için güzel bir kalp gerektiğini anlamışlar ve her zaman birbirlerinin güzel kalbini kırmamak için ellerinden geleni yapmışlar. Bu haftalık hikayemizin sonuna geldik. Unutmayın, hikayeler hayal gücümüzü güçlendirir. Hayal kurmayı asla bırakmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.